Şimdi şu öndeki motorlu kişi bizi götürüyor. Onun tarlasına gideceğiz. Şans eseri ona sorduk. O da benim tarlam var dedi. Oraya gidiyoruz. Dur bakalım bizi nereye götürecek. Bakalım. Geldik galiba. İşaret ediyor ama. Bakalım. Ha, buraya geldik. Bir tarlanın içine gireceğiz. Şimdi böyle bir ara yola girdik. Ara yoldan gidiyoruz. Bakalım nereye çıkacak. Bunları takip ediyoruz. Allah sonumuzu hayretsin. Ananas tarlası göreceğiz diye nerelere girdik. Bakın ne zor şartlarda video çekiyoruz. Sonunda tarlayı bulduk. Bakalım şimdi nereye gideceğiz.
No problem.
Okay. Go.
Just like 5 minutes.
Tamam, okey. 5 dakika yürüyeceğiz. Bu aralardan gidiyoruz. Bakın size ananas bahçesini, tarlasını göstermek için, ananas nasıl yetişiyor göstermek için neler çekiyorum, nerelere gidiyorum. Onun için bu videoya bir beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Bakın nerelerden gidiyoruz. Yani kolay değil. Afrika'da, Nijerya'dayız. Böyle ağaçların arasında, ormanın içinden ananas tarlası görmek için, size video çekmek için ne zorluklara katlanıyorum. Bakalım ama Allah sonumuzu hayretsin. Allah Allah, bura bayağı sıklaştı ya. İnşallah başımıza bir iş gelmez. İnşallah bir
Hello?
yırtıcı hayvan falan olmaz.
Hello, yes. Hello?
Kaçırmazlar inşallah bizi.
Hello?
Biliyorsunuz Nijerya'da adam kaçırma çok meşhur. <clears throat> Hala gidiyoruz.